Dolayısıyla taklit ve taklidin kifayet edeceğine dair anlayışımız bizi çok kör bir noktaya doğru sevk ediyor. Eğer yeni çocuklarımızın biz gibi adamlardan ve insanlardan üreme veya peydalandıkları için çok iyi bir Müslüman olmalarını zımnen bekliyor isek bu bizi bir şok ile karşı karşıya getirebilir. Çünkü bir insanın iyi bir Müslüman olması iyi bir atadan gelmesine değil, İslam'ı iyi öğrenmesine ve onunla ikna olup fıtratına vefa göstererek Cenab-ı Hakk'a saygılı olmasına bağlıdır. Öyle olmaz ise o zaman elimizdeki topluluk ve kuşaklar müdahaleye açık, inançları, anlayışları değiştirilmeye müsait hale gelir. Şu an bulunduğumuz noktada neredeyse tam bu kıvamdadır. Bizim kendi çocuklarımız, X kuşağı, Y kuşağı, Z kuşağı. Biz bu kuşakları yetiştirdik şu an mevcut olan. Bu kuşaklardaki gün be gün değişen ve değiştikçe de bir vakit sonra itikadına tesir eden İslam anlayışı bizim gözümüzün önünde adeta böyle günden güne müthiş bir değişim hızı sergiliyor. Amelde başlayan değişimler ve alışkanlıklar bir süre sonra taklidi de artık, yani İslam'ı takliden yaşayan kuşakların taklidini de kaldırmamaya başladı. Ne demek istiyorum? Mesela şöyle örnek vereyim. Amelde diyelim ki derse saat 8'de başlıyoruz. Bir zaman sonra 8'i 5 geçe, sonra 8'i 10 geçe, sonra 8'i 15 geçe. Artık daha 8'de başlayacağımız zamanlar çok geride kalınca 8'i 20 geçe birileri demeye başlıyor artık. Biz bunu 8.30'a alalım. Çünkü amel boyutunda eğer bir değişiklik oturmaya başladığı zaman anlayış da bir süre sonra oraya evrilmeye başlıyor. Şu an önceki nesillerin amelinde kusur gösterdikleri hususlar yeni kuşaklarda itikada yansımaya başladı. Süreç böyle bir yozlaşma boyutuna girdi. Dünyada egemen bulunan modern Batı medeniyeti kendi anlayışını ve yaşam tarzını özellikle amel boyutunda dünyanın her tarafında tahkim etmek istiyor. Bunu tahkim ettiği coğrafyalarda yaşam olarak batılı bir yaşam oluşmaya başladığı zaman bir süre sonra yeni yeni kuşaklar o alışkanlık içerisinde algılarını da buna müsait hale getiriyorlar. Ve sonra bakmışsınız ki önceki kuşakların takliden bile sürdürdüklerini artık yeni kuşaklar takliden bile sürdürmek istemiyorlar ve bu manada değişikliklerin kapısını çalmaya başlamış durumdalar. Son 5 yılda veya 10 yılda artık biz amel noktasındaki eksikliklerimizi değil, hükümlerin aslında öyle olup olmadıklarını konuşmaya başladık.